Evet sevgili torunlar, bugün nineniz ve aynı zamanda sağlıkçı olarak sizin karşınızdayım. Masal insanların ortak yaratısı olarak ağızdan ağıza, kuşaktan kuşağa aktarılan, olağanüstü kişileri de olan, olağanüstü olaylara yer veren bir tür halk öyküsüdür. Dedeniz, nineniz ve ayrıca çiçeği burnunda emekli hemşire olarak masalların en gerçeği olan sağlıkçıların yaşamına bir göz atalım istedik. Evet, gelelim bu gerçek yaşanmış ve yaşanan masalımıza. Masalımızın adı Covid ve Sağlıkçı. Herkes sağlıklı, mutlu, mesut yaşarken bir gün bomba ve silahların olmadığı bir savaş başlamış. Bu savaşta hiçbir ülke düşman değilmiş. Yıllardır düşman olan ülkeler bile birbirine yardım etmiş. Bu savaş ülkeleri hem sağlık açısından hem de ekonomik açıdan zorlarken birbirini seven insanlar da sevdiklerini korumak için sarılmaktan, tokalaşmaktan ve yakın durmaktan korkar olmuşlar. Düşman ise gözle görülmeyen bir virüsmüş. Bu virüsün adı Covid-19'muş. Bu Covid'in ne zaman, nerede bize bulaşacağı hiç belli değilmiş. Binilen bir asansörde, tutulan bir kapıda, yanımızdan geçen maskesiz birinin nefesinde, bindiğimiz toplu taşıma araçlarında, gezdiğimiz alışveriş merkezlerinde, yani her yerde Covid sinsice hasta etmek için bekliyormuş. Kimse belirtiler çıkana kadar Covid'i taşıdığını, etrafına ve ailesine yaydığını fark edemiyormuş. Ama Covid kendisine arkadaş ve işbirlikçi bulmakta zorlanmıyormuş. Bunlar güya evde canı sıkıldığı için sokaklardan eve gelmeyen, her yeri zir zir gezen, maske, mesafe ve temizliğe önem vermeyen, kendilerini ve çevresini korumayan kişilermiş. Covid'e karşı hastanelerde beyaz, yeşil, lila, sarı yani rengarenk elbiseli, evi çoluk çocuğundan uzak kalmak zorunda kalan sağlık çalışan kahramanları savaş veriyormuş. Bu savaşın komutanı ise Sağlık Bakanıymış. Bu sağlık çalışanı insanlar evinde ailesiyle huzur içerisinde yaşasın diye tüm zorluklara rağmen hastanelerde Covid'le mücadele edermiş. Evine geldiğinde ise Covid'in gizlice kendisine sokulmuş olabileceğini düşünüp sevdiklerine ve çevresine bulaştırmamak için evde ailesinden uzak dururmuş. İşe giderken çocuklarına ve eşine sarılmadan uzaktan vedalaşarak çıkarmış.
Bu durum hem sağlıkçıyı hem de ailesini çok üzermiş. Oysa Covid gelmeden önce çocuklarına ve eşine sıkı sıkı sarılıp yanaklarından öpermiş. Sağlıkçı ve ailesi o günleri çok özlemiş. Hatta sağlık kurumunda çalışan ve nöbet tutan sağlıkçı Covid'i taşıyabilir olarak görüldüğünden 2 hafta evine gidemiyormuş. Sağlıkçı bunalıyorum diyerek dışarıda maske bile takmayan Covid işbirlikçisinin aksine hastaları iyileştirmek için çalışırken hem kat kat maske takıyormuş, hatta tepeden tırnağa koruyucu elbise giyiyormuş. Bu elbiseler su gibi terletiyormuş. Maske de en az 2 kat olduğu için nefes almak çok zor oluyormuş. Sağlıkçının bir isteği varmış. İnsanların zorunluluk olmadıkça evlerinde kalması, dışarı çıkmak zorunda kaldığında ise maske, mesafe ve temizliğe dikkat etmesiymiş. Çünkü eğer bunlar yapılırsa Covid'den kurtulup ailelerine ve çocuklarına sarılabilirlermiş. Sağlıkçının bu özverili savaşının farkında olan halk birkaç hafta aynı saatte sağlıkçıyı alkışlamış. Sağlıkçı, sağlık kurumuna ulaşamayan insanların yanına kar, soğuk, yağmur, yani yaz kış demeden tüm zorluklara rağmen gitmiş. Onların Covid'le mücadele etmesine yardımcı olmuş ve aşılanmalarını sağlamış. Sağlık çalışanı duygusal ve yardımsever insanlarmış. Sağlıkçı bir aileye bol bol meyve tüketin demiş. Bunun üzerine evin küçük çocuğu bizim evde meyve yok ki diye karşılık vermiş. Bunu duyan sağlıkçı küçük çocuğun evine sebze meyve alıp bırakmış. Covid'le savaşı diğer insanlar ölümden ve hastalıktan korkarak izlemiş. Sağlıkçı ise korkmadan, yorgunlukla, ayrıca kötü insanlar tarafından dövülerek ve sövülerek yaşamış ve yaşatmış. Covid'le savaş ederken Covid'e yakalanan sağlıkçı, Covid'i yendikten sonra diğer Covid'e yakalanan insanlara kanını vererek onların yaşamasını sağlamış. Covid'den dolayı insanlar düğün, bayram ve kutlamalar yapamamış. Hatta hasta ziyareti ve taziyeye bile gidememişler. Çünkü Covid, düğün, bayram kutlamaları, hasta ziyareti ve taziyeler gibi kalabalık ortamı seviyormuş. Buralarda gizleniyormuş ve hemen insanlara yapışıyormuş. Sağlıkçı beden gücü ve kanıyla şifa olurken maalesef bazen de canından olabiliyormuş.
Evet, peki siz maske takarak, hijyene uyarak ve sosyal mesafenizi koruyarak kendisini, ailesini ve çevresini koruyan bilinçli insanlar olup sağlıkçımıza yardım ediyor musunuz? Sevgili çocuklar, diğer insanların yaşamını tehlikeye sokmayalım. Maske, mesafe ve temizliğe harfiyen uyup mecbur kalmadıkça kalabalığa girmeyelim. Hayat eve sığar diyerek hatta bazen buna uymayan büyüklerimizi bu konuda uyaralım. Bu masalım tüm sağlık çalışanlarına, meslektaşlarıma ve tüm çocuklarımıza hediyemdir. Sevgili torunlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve hoşça kalın. Covid'i yenelim diye hepimiz dua edelim. Hadi iyi akşamlar.